Tabi sabahtan akşama kadar nükleik asitler, protein sentezi, fotosentez, kemosentez vesaire, bir yandan anatomi derken on üçüncü soru. Her şey birdenbire oldu. Birdenbire vurdu gün ışığı yere, gökyüzü birdenbire oldu. Mavi birdenbire. Her şey birdenbire oldu. Birdenbire tütmeye başladı duman topraktan. Filiz birdenbire oldu, tomurcuk birdenbire. Yemiş birdenbire oldu. E bu kadar yani, benden de bu. Bu şiirin biçim, içerik ve şekil özellikleri dikkate alındığında hangi şaire ait olduğu söylenebilir?
Sizden şiir güzel oldu bence Barış Hocam. Evet, bu şiirle ilgili, bu şiirimiz Orhan Veli Kanık'a ait bir şiirdir. Birdenbire şiiridir. Garipçilere ait şiirler arasında gösterilir. Zaten Orhan Veli Kanık bizim garipçiler dediğimiz yani birinci yeni sanatçılarımızdan birisidir. Şiirde anlamı ön plana çıkarmışlardır. Serbest ölçüyle kafiyesiz şiir yazan bir gruptur garipçiler. Zaten yazdığı şiirde de bu örneği görüyorum. Basitlik, sadelik ve sıradanlık ilkesini benimsemişlerdir. Şiirde yeni konular işlemişlerdir. Günlük konuşma dilini yani halk söyleyişlerine şiirde yer vermişlerdir. Aynı zamanda toplumsal aksaklıkları içeren mizahi nükteli bir dille şiiri anlatmışlardır. Günlük hayatı, basit konuları şiirin dili haline getirmişlerdir. Hatırlarsanız Orhan Veli Kanık'ın Kitabe-i Sengi Mezar adlı kitabında bir Süleyman Efendi diye şiiri vardı arkadaşlar. Orada neydi? Süleyman Efendi'nin nasırından bahsediyordu değil mi? Hani bu hemen bizim aklımıza gelmeli Orhan Veli Kanık dediğimizde. Çünkü Orhan Veli Kanık sıradan bir insanın yani Süleyman Efendi'nin nasırını şiire konu alacak derecede garipçilerin bu dönemde ilerleyişini göstermek istemiştir.